Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren haberleri sizlere bu kanaldan ulaştırmaya devam ediyoruz. Almanya'da çocuk parası ve çocuk yardımları artırılıyor sevgili izleyiciler. Geçelim bakalım detaylara. Almanya'da 2025 yılından itibaren çocuk parası ve diğer çocuk yardımları birleştirilerek artırılacak. Çocuklar okul gezileri ve tatilleri için de destek alabilecek. Almanya Aile Bakanlığı çocukların temel geçim ihtiyaçlarının garanti altına alınması için yeni bir yasa tasarısı hazırlıyor. Yasa tasarısı hazırlığına göre çocukların temel geçimlerinin garanti altına alınması, okul gezileri ve boş zamanların değerlendirilmesi gibi alanlarda da devlet desteği alabilmesi öngörülüyor. Öte yandan çocuk destek paralarının çok çeşitli karmaşık olması dolayısıyla hak sahiplerinin bu yardımlardan yararlanması da kolaylaştırılacak. Federal Aile Bakanı diğer bakanlıkların da onayına sunulacak olan yeni çocuk asgari temel geçim garantisi aynı zamanda çocuk parasının da artırılmasını öngörüyor. Almanya'da 3 milyona yakın çocuğun devlet yardımı aldığı, 1 milyon 600 bin çocuğun da anne babasının çalışmasına rağmen yine de devlet yardımına gereksinim duyduğu tespit edildi. Almanya'da devlet tarafından ihtiyaç sahibi ailelere çeşitli destek programları sağlandı. Ancak ailelerin bu desteklerden haberinin olmaması da destek programlarının karmaşıklığı ve bürokratik engeller sebebiyle ödemelerin yapılamadığı da açıklandı. Bu durumu dikkate alan Federal Aile Bakanlığı çocuklara yapılacak olan yardımların bir arada toplanmasını, bürokratik işlemlerin azaltılmasını ve daha çok çocuğun devlet yardımlarından yararlanabilmesini planlıyor. Almanya'daki çocuk yardımlarını artıracak olan yasa diğer bakanlıkların onaylaması sonrasında hazırlanacak ve 2025 yılından itibaren yürürlüğe girecek. Yasayla çocuk parası da arttırılacak, çocuk parası ve diğer çocuk yardımlarını bir araya getirecek. Bu arada reşit olan ve ebeveynlerinin yanında oturmayan çocuklara ödemelerin doğrudan yapılabilmesi de mümkün olacak. Değerli izleyicilerimiz, siz de merak ettiklerinizi videonun yorum bölümüne yazarak sorularınızı sorabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz beğeni yapabilir, kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.